Merhabalar.
Bankoya kayıt, sonra bana muayene.
Ha, boş verin kaydı maydı hocam. Biz sizinle zaten anlaşırız. Sakat adamı sıradan mı bekleyeceksiniz?
Tabii canım. Şimdi hasta geri çevrilir mi? Bence de biz anlaşırız. Buyurmaz mısınız? Şöyle alalım sizi.
Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Ay ay ay. Oh.
Su, su vereyim mi?
Sağ olun hocam.
Bayağı yoruldun şuradan şuraya. Nedir şikayet?
Baksanız hocam halime. Görünen köy kılavuz ister mi?
İstemez. Ne zamandır böyle?
Doğuştan hocam, doğuştan.
Bayağı.
Halimiz vaktimiz ortada. İnanın hocam, şu değnekler olmasa evden dışarı adımımızı atamıyoruz. Hoş, çıksan da yani ne işe yarayacak? Otobüse minibüse de binilmiyor ki.
Evet. Ne yapsak acaba? Var mı bir fikir?
Benim gibi engelliler için indirimli araçlar varmış ama kahvehanede arkadaşlar söylediydi.
İyi söylemişler. Çok iyi düşünmüşler.
Aynen ben de öyle düşündüm ve kalktım geldim hocam. Bana bir rapor yazsanız da ben gitsem.
He. Yüzde kaç? Engelli raporu galiba değil mi? Yüzde kaç düşünüyorsun?
Yüzde doksan engelli oranı olsa
Vallahi çok yüzde doksan. Kırk.
seksen olsun bari hocam.
Yok. Elli.
Altmış olsun hocam. Altmış.
Elli.
Altmış iyidir hocam.
Elli.
Altmış hocam, altmış.
E hadi altmış. Amma pazarlıkçıymışsın be sen de. E anlaştık. Hadi çık o zaman bankodan raporunu al. Oradan da istediğin gibi bir araba alırsın. Benim için de bir tur atarsın artık.
Ah, vallahi mi hocam?
Aa, ne oldu? Ha? Müjdeli haberi alınca ne oldu? Mucize yaşandı herhalde he?
Aa, aa, aa. Uh, aa.
Acıyor. Çok acıdı. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? He? Engel derecesi kurul tarafından belirlenir öyle. Doktora geldim, rapor aldım. Yok. Zaten senin engelin mengelin de yok.
Siz beni yanlış anladınız hocam.
Yanlış anladım öyle mi? Hadi. Hadi. Hadi dışarı. Değnekleri de bırak. İhtiyacı olan birine veririz.
Tabii ya hocam. Hayat size güzel. Sizin tuzunuz kuru. Siz ne anlarsınız bizim gibilerin halinden, çektikleri çileden?
Tabii ya. Biz ne anlarız sizin gibilerin halinden, çektikleri çileden? Ne anlarız biz? He?
E yani benim tuzum kuru. Öyle değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.